Sibel Ragipoğlu, Sira Sigorta'nın kurucusuyum. 24 yıllık sigortacıyım. Bunun 20 yılını genel müdürlüklerde, değişik görevlerde ve vazifelerde geçirdim. Çok mutlu ve mesut geçirdim tabii ki. Geri kalan 4 yılında da artık kendi işimi kurup kendi işimi yapmak istedim. Burada daha da mutluyum her şeyden önce. Ben tesadüfen sigortacı olanlardanım aslında. Öyle büyük hedeflerim yoktu. Sigortacılığı kazandım 96 yılında. Ondan sonra okurken çok sevdik. Çünkü bizim şansımız derslerimize genel müdürlüklerden bilfiil çalışan kişiler giriyordu. Yani biz sektörü tanıyarak bu işe başladık. Akabinde de zaten 96 yılından bu yana sigortacılık yapıyorum. Bu meslek sayesinde çok güzel anılar biriktirdim. Çok çeşitli kişilerle tanıştım. Hayatımı çok renklendiren bir sürü olaylar yaşadım. Sigortacı olmaktan çok memnunum. Sira Sigorta şöyle ortaya çıktı. Bu işletmeyi açmaya karar verdiğimizde tabii ilk önce ismini oluşturmak için düşündük. Çok uzun düşündükten sonra bir anda patladı. Sira Sigorta, Sibel Ragıpoğlu'nun ilk iki harflerinden oluşuyordu. Ama çok da güzel bir anlamı vardı. Şira yıldızının aslında Sirius olarak anılmasından gelen kısaltılmasıdır Sira. Yani parlayan yıldız anlamına geliyor ve biz bu ofisimizi, işletmemizi bu isimle daha da parlatacağımızı düşünerek hiç düşünmeden Sira ismiyle açılışımızı yaptık. İki kişi olarak eşimle birlikte başladık. O bana çok destek verdi pazarlama anlamında.
Akabinde tabii ekibimiz daha da genişleyerek şu an 4 kişi olarak faaliyet gösteriyoruz. Bir kısmı pazarlama, bir kısmı teknik, bir kısmı muhasebe olarak devam ediyor. Tabii ağırlıklı olarak trafik ve kasko, yani araç sigortalarıyla başlıyor ne yazık ki mesleğimiz. Ama ben bunun yanında bilirkişilik de yapıyorum. Sigorta bilirkişiyim. Oto dışı branşlarda 20 yılımı geçirdiğim için ben elementer dışı çalışmayı daha çok seviyorum, daha keyifli buluyorum. Bu nedir? Sağlık sigortaları, hayat sigortaları, sorumluluk sigortaları, en çok sevdiğim sorumluluk sigortaları alanında faaliyet gösteriyoruz. Daha çok uzmanlık yaptığımız konularda. Biz birebir müşteriye poliçe kesmenin yanı sıra firmalarla tanıştıktan sonra firmaların kümül poliçelerini inceleyip eksiklerini tespit ediyoruz. Onlara bu konuda raporlamalar hazırlıyoruz. Nasıl iyileştirebileceklerini, hangi şartlarda iyileştirilmesi gerektiğini ve eksik olan riskleri hakkında kendilerini bilgilendirme yaparak çalışıyoruz. Bu işin <laughs> en uzman kişisiyim diyebilirim. Hem işin mutfağında öğrendim hem de yaklaşık 10 yıl kadar sigorta eğitimciliği yaptım. Yani genel müdürlüklerde çalıştığım sırada mesleki eğitimler düzenleyerek çeşitli illerde mesleğimizi ileriye taşıyacak bilgileri aktardım. Dolayısıyla bu işin yapılacağı en doğru kişinin ben olduğumu düşünüyorum. Kadın olmak, aslında bunu ben tabii çalışanlarımla da konuşulmasını isterim ama kadın olmak iş hayatında kadınla çalışıyorsanız felaket. Ne yazık ki çok güzel anılar biriktiremedim bu konuda. Ben hep şey zihniyetindeyim, yani ben bunları yaşadım, gördüm. Bir sonraki nesil veya çalışan bayan arkadaşlarım bunları yaşamasın diye çaba gösteren bir kişiyim. Ne yazık ki hiç öyle insanlara denk gelemedim. Hiç öyle kişilerle çalışamadım. Çalıştığım bayan yöneticilerimle hep problemli ve sorunlu çalıştım. Çok çok güzel anılar olmadı. O yüzden en çok dikkat ettiğim nokta, en hassas olduğum nokta budur. Bunu özellikle de çalışanlarıma da sorarım zaman zaman benden memnun musunuz diye. Çok önemli bir nokta. Tüm motivasyonunuzu, meslek sevginizi, hatta sabah yataktan kalkıp işe gelme hevesinizi dahi uyaran bir şeydir bu. Çalıştığınız kişilerle güzel dostluklar. Benim için dostluk iş hayatından çok daha önemli. Ama diğer yandan avantajları da oldu. Yani bayan yöneticiyi ayırt edersek iş hayatında bir bayanın çalışıyor olması çok büyük bir özellik, çok büyük bir güzellik. Yani <laughs> iki anlamda etkiledi. Bir anlamda çok keyifli etkiledi çünkü evdeydik. Bir bayan için biliyorsunuz konfor daha önemli oluyor. Evden çalışma koşulları zor olmasına karşın 7/24 veya çalışma saatlerinde problem yaşamadığımız için bir yerlere gitme gelme telaşı, yetişme telaşı olmadığından dolayı keyifliydi çalışmak ama yorucuydu. Çünkü evde bitmek bilmeyen bir iş var, kabul edersiniz ki. Bir taraftan orayı yönetmek, bir taraftan işi yönetmek yorucu bir hal aldı ama keyifli geçti.
Aslında Quick Sigorta'da biz hep tanışıyorduk. <laughs> Yeni tanışma olmadı. Biz Ahmet Bey ile HDI Sigorta'da uzun yıllar birlikte çok keyifli çalışma sürdürdük. Akabinde Quick Sigorta'nın oluşumunda da birlikteydik. Ancak benim hep kafamda kendi işimi açıp kendi işletmem üzerinde yoğunlaşmak vardı. Ahmet Bey'le uzun soluklu sohbetler ettik. O Quick Sigorta'da yer almamı istedi. Ama ben hep kafamda artık uyandığımda işe gidebileceğim, çok stres olmayacağım, daha keyifli çalışabileceğim bir iş ortamı aradığım için kendi işimi kurmaya karar verdim. Dolayısıyla ilk acenteliğim Quick Sigorta. Gönül bağım çok ayrı zaten Quick Sigorta'yla. Bu arada evliyim, bir çocuk sahibiyim, 9 yaşında bir oğlum var. 10 yıldır evliyim. Tabii sigortacı çocuğu olmak da zor, açık konuşmak gerekirse. Çünkü biz bunu Ahmet Bey'le de paylaştık. Hatta Quick Sigorta'nın sayfasında da paylaşıldı. İngilizce ödevini yapıyor. Bana geldi tabii bazı şeyleri sormak için. Yukarıda yazıyor İngilizce kelimeler, karşılığında Türkçeleri yazılması gerekiyor. Çocuğum sıra geldiğinde quick, aslında biliyorsunuz quick'in anlamı hızlı, dinamik. Benim çocuğum da tabii defterinde quick'i görünce yanına sigorta yazmış. Onun için quick sigorta demek. <laughs> O yüzden ben bunu Quick Sigorta ile paylaştım. Ahmet Bey'in de çok hoşuna gitti. Sigortacı çocuğu olduğunuzda böyle büyüyorsunuz herhalde. Ben bilmiyorum ama gelişim süreci böyle oluyor anladığım kadarıyla. Gelecek yıllarda tabii ki onunla çok gurur duymayı isterim. Çünkü biz biraz daha, yani bizim nesil biraz daha sınırlı şartlardan buraya geldi. Ama biz onlara elimizden gelen bütün imkanları sunuyoruz. Beklentilerimiz belki biraz yüksek. İnşallah beklentilerimizi karşılar bir yaşam süreriz. Kıymetli oğlum Cavit Alp. <laughs> Sen bu iş yerine gelmeyi çok sevmiyorsun biliyorum. Belki burada sıkılıyorsun, şu an çok bir şey yapmıyorsun diye canı sıkıldığı için de olabilir. Seni buraya getirmekte biraz zorlanıyorum ama esas kafamdakini sormak istersen ben burayı ileride sana teslim etmeyi düşünüyorum. Ve buranın da üstesinden gelebileceğini düşünüyorum. İnşallah bana bu günleri yaşatırsın, annenin mesleğini sürdürürsün oğlum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.